Merhaba arkadaşlar, bu videoyu bir konuşma yapmak için anne susar mısın? Açtım. Ee, yani çekiyorum. Ee, bu konuşma nasıl bir konuşma? Arkadaşlar bazı videolarımda böyle zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorum. Ee, on altı dakikalık, on yedi dakikalık falan oluyor. O yüzden o videoları yükleyemiyorum. O yüzden aboneyseniz aboneliğinizi kaldırmayın lütfen. Ee, başka söyleyeceğim bir şey
Herhalde yoktur.
yok büyük ihtimal. Yani var. Başka söyleyeceğim bir şey, videolar biraz düzensiz geliyor. Okul da başladı yani. Sınavlar, sınav var.
Aynen. Bana da var.
S B S'den neyse siz, benim puanım sizi ilgilendirmiyor. Zaten. Ee, e, Mobizen'den çekiyorum, böyle tıngırtılar çıkabilir yani böyle zız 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 diye sesler çıkabilir. Kusura bakmayın. Başka güzel uygulama bulamadım. Lütfen hepsileri lütfen tepki göstermeyin. Ee, İsterseniz villa videosunu çekerim. Uzun zamandır çekmiyordum.
Bence çekelim.
İbrahim sus. Ee, uzun zamandır çekmiyordum. Çekeceğim, en yakın zamanda çekeceğim. Belki bugün çekerim. Ee, benim telefon ölmüyor.
Bitirin.
Onu öğrendim video yüklenirken.
Aynen.
Zaten telefon kapansa da yüklenme de yüklenme devam ediyor.
Ben de tabletten oynuyorum.
Ee, başka söyleyeceğim bir şey yok. Ee, lütfen abone olabiliyorsunuz, olun. Yani
Ben zaten aboneyim. Üç kişi.
evet. Ee, yerli yerli oyuncu kanalına abone ol, olmayı unutmayın. Ee, Selahattin Selman. Senin kanalın adı o muydu? O kanalda abone olmayı unutmayın. En yakın zamanda en yakın zamanda ona da video gelecek elbet.
Ama ben daha video yüklemedim.
Ee, kendinize iyi bakın. İyi, iyi oyunlar, iyi seyirler. İşte bla bla falan işte. <laughs>